Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Allah'ın rahmetiyle kalpleri aydınlanan gönül dostları. Bu videoda Resulullah'ın sahih rivayetlerle bize aktardığı hadislerin ardında saklı derin bir kıssayı birlikte tefekkür edeceğiz. Hikmetle dolu, hayatımıza yön verecek ibretler barındıran bu kıssaya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizlerin desteği, bu kanalın büyümesi ve Resulullah'ın öğretileriyle iyiliğin yayılması için çok kıymetlidir. Beğenen ve abone olan tüm kardeşlerimiz için dua ediyoruz. Allah rızıklarını genişletsin, işlerini kolaylaştırsın ve onları daima rahmeti ve koruması altında bulundursun. İmin ya Rabbel ilemin. Şimdi kıssamıza geçelim. Abdullah bin Ömer'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sizden önceki ümmetlerden üç kişi yolculuğa çıktı. Geceleyin bir mağaraya girip orada konakladılar. Derken dağdan büyük bir kaya parçası yuvarlanarak mağaranın ağzını tamamen kapattı. Bunun üzerine birbirlerine şöyle dediler. Bu kayadan sizi ancak Allah kurtarır. O halde her biriniz Allah'a en samimi yaptığınız salih amellerinizle dua edin. Her biri Allah'a kendi salih ameliyle dua etti ve sonunda kaya yerinden oynadı. Onlar da mağaradan çıkıp kurtuldular. Bu hadis, İmam Buhari tarafından Sahih Buhari'de ve İmam Müslim tarafından Sahih Müslim'de rivayet edilmiştir. Bu hadis bize, yalnızca Allah rızası için yapılan salih amellerin ne kadar yüce bir değere sahip olduğunu göstermektedir. Salih ameller sadece ahirette değil, dünyada da Allah'ın yardımına vesile olabilir. Aynı zamanda bu hadis, yardımın yalnızca Allah'tan geldiğine iman etmek şartıyla, kişinin kendi salih amellerini vesile ederek Allah'a yönelmesinin caiz olduğuna delildir. Bu hadis, ihlasın amelin ruhu olduğunu öğretir. İnsanların gözünde küçük görünen bir amel bile, eğer samimi bir niyet ve takva ile yapılmışsa, Allah katında büyük bir kurtuluş sebebi olabilir. Bu hadisin arkasındaki kıssada, Resulullah bu olayı sahabelerine ihlasın ve salih amelin gücünü öğretmek için anlatmıştır. Kıssa, Peygamberimiz Muhammed'den önceki ümmetlerden birine aittir. Ancak ümmeti için ibret olsun diye Resulullah tarafından aktarılmıştır. Rivayete göre üç kişi uzun bir yolculuğa çıkmıştı. Gece bastırıp hava karardığında sığınacak bir yer aradılar ve dağda bir mağara bulup içine girdiler. Fakat kısa süre sonra dağın tepesinden büyük bir kaya yuvarlanarak mağaranın ağzını tamamen kapattı. Onu itmeye güçleri yetmedi ve artık hiçbir insanın kendilerine yardım edemeyeceğini anladılar. Umutsuzluk içinde içlerinden biri, kurtuluşun tek yolunun Allah'a yönelip en samimi salih amellerini anarak dua etmek olduğunu söyledi. Birinci adam Allah'a, anne ve babasına olan derin saygı ve hizmetini vesile ederek dua etti. Her akşam, çocuklarından ve ailesinden önce mutlaka anne ve babasına süt içirdiğini anlattı. Bir gün eve geç dönmüş, anne ve babasını uyumuş halde bulmuştu. Onları uyandırmamış, anne ve babası uyanmadan çocuklarına da süt vermemişti. Elinde süt kabıyla sabaha kadar beklemişti.
Eğer bu davranışını yalnızca Allah rızası için yaptıysa, Allah'tan kendilerine bir çıkış yolu açmasını niyaz etti. Bunun üzerine kaya biraz olsun yerinden oynadı. Ardından ikinci adam dua etmeye başladı. Neredeyse zinaya düşeceği bir anda yaptığı salih amelini anlattı. Çok sevdiği bir kuzeni vardı. Gün geldi, İmkanı ve fırsatı olduğu halde o kadın kendisine, Allah'tan kork ve bu namusu ancak helal yolla aç dedi. Bu sözü duyunca derhal geri çekildi ve haram olan o fiili terk etti. Oysa bunu yapmaya gücü yetiyordu. Ardından Allah'a şöyle yalvardı. Eğer bu davranışımı yalnızca senin rızan için yaptıysam, bu kayayı biraz daha oynat. Bunun üzerine kaya yeniden hareket etti. Fakat henüz çıkabilecek kadar açılmadı. Daha sonra üçüncü kişi söz aldı ve emanete sadakatle bağlı kalmasını vesile ederek dua etti. Bir zamanlar bir işçiyi çalıştırmıştı. İşçi, ücretini almadan çekip gitmişti. O da bu ücreti değerlendirmiş, zamanla büyük bir mala dönüştürmüştü. Yıllar sonra işçi geri gelmiş ve hakkını istemişti. O da en ufak bir eksiltme yapmadan, elde edilen bütün malı kendisine teslim etmişti. Allah'a şöyle niyaz etti. Eğer bu davranışımı ihlasla yaptıysam, bizi buradan kurtar. Bunun üzerine kaya tamamen yerinden oynadı ve üçü de mağaradan sağ salim çıkıp kurtuldu. Resulullah bu kıssayı ümmetine, gerçek kurtuluşun insanların övgüsünü beklemeden, gizlice ve samimiyetle yapılan amellerden geldiğini öğretmek için anlatmıştır. Bu kıssa aynı zamanda şunu da gösterir. İnsan hayatının en karanlık anında bile, Allah ile kurulan samimi bağ ve ihlasla yapılan salih ameller, kurtuluşa açılan bir nur olabilir. Ebu Said el-Hudri'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sizden önceki ümmetlerden bir adam vardı. doksan dokuz kişiyi öldürmüştü. Yeryüzünde en bilgili kimseyi sordu. Kendisine bir rahip gösterildi. Ona giderek, doksan dokuz kişiyi öldürdüm, benim için tövbe var mı? Dedi. Rahip, hayır, yoktur cevabını verdi. Bunun üzerine onu da öldürdü ve öldürdüğü kişi sayısı yüze ulaştı. Sonra tekrar yeryüzünde en bilgili kimseyi sordu. Kendisine bir alim gösterildi. Ona gidip, yüz kişiyi öldürdüm, benim için tövbe var mı? Dedi. Alim şöyle cevap verdi. Evet, vardır. Seninle tövbe arasına kim girebilir? Şu memlekete git. Orada Allah'a ibadet eden insanlar var. Onlarla birlikte Allah'a ibadet et. Kendi memleketine dönme. Çünkü orası kötü bir yerdir. Adam yola çıktı. Fakat yolun ortasında vefat etti ve Allah onu bağışladı. Bu hadis, İmam Buhari tarafından Sahih Buhari'de ve İmam Müslim tarafından Sahih Müslim'de rivayet edilmiştir. Bu hadis bize, can boğaza gelmedikçe Allah'ın tövbe kapısının daima açık olduğunu göstermektedir.
Günah ne kadar büyük olursa olsun, bir kul samimi bir kalple Allah'a yöneldiğinde hiçbir günah Allah'ın rahmetini engelleyemez. Aynı zamanda bu hadis, gerçek ilim ile ilimsiz ibadet arasındaki farkı da ortaya koyar. Çok ibadet eden fakat ilmi olmayan rahip insanı saptırmış, ilim sahibi olan alim ise tövbenin ve kurtuluşun yolunu göstermiştir. Bu hadis, tövbenin sadece pişmanlık olmadığını, hayat yolunu, çevreyi ve yönelişi değiştirmek olduğunu öğretir. Bu hadisin arkasındaki kıssada Resulullah, sahabelerine hem umut vermek, hem de Allah'ın rahmetinden ümitsizliğe düşmemeleri gerektiğini hatırlatmak için bu olayı anlatmıştır. Kıssa, Peygamberimiz Muhammed'den önceki ümmetlerden birine aittir. Ancak doğruluğu bizzat Resulullah tarafından sahih hadisle teyit edilmiştir. Rivayete göre bu adam, hayatını tamamen kötülüğe batmış halde yaşamıştı. O, doksan dokuz insanı hiç pişmanlık duymadan öldürmüştü. Fakat bir noktada kalbi huzursuz olmaya başladı. Şiddet ve günahın dolduramadığı derin bir boşluk hissetti. Tövbenin mümkün olup olmadığını aramaya koyuldu. Ancak yanlış kişiye sordu. İlim sahibi olmayan, sadece çok ibadet etmesiyle tanınan bir rahibe gitti. Rahip tövbe kapısını kapatınca, adamın karanlığı daha da derinleşti ve öfkesi patladı. Rahibi de öldürdü ve böylece öldürdüğü insan sayısı yüze ulaştı. Buna rağmen içindeki huzursuzluk dinmedi. Bu kez gerçekten en bilgili kişiyi aradı ve hakiki bir ilimle karşılaştı. Günahlarının tamamını itiraf ettiğinde, alim onu yargılamadı, azarlamadı. Aksine umut kapısını araladı. Ona, tövbe ile kul arasına kimsenin giremeyeceğini söyledi. Ancak tövbenin sözle değil, fiille ispat edilmesi gerektiğini vurguladı. Bozuk bir çevrenin terk edilmesi, salih insanların bulunduğu bir çevreye yönelinmesi gerektiğini ifade etti. Adam da salihlerin yaşadığı diyara doğru yola çıktı. Yolun ortasında ecel ona yetişti. Rahmet melekleriyle azap melekleri onun hakkında ihtilafa düştü. Bunun üzerine Allah, iki belde arasındaki mesafenin ölçülmesini emretti. Adam, salihlerin diyarına bir karış daha yakın çıktı. Böylece Allah onu bağışladı. Resulullah bu kıssayı, ümmetine şunu öğretmek için anlatmıştır. Allah kulun geçmişine değil, son adımının yönüne bakar. Bir insan samimiyetle Allah'a doğru yürüyorsa, hedefe varmadan vefat etse bile Allah'ın rahmeti onu karşılar. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir adam yolda yürürken çok susadı. Bir kuyu buldu. İçine indi ve su içti. Çıktığında susuzluktan dili dışarı çıkmış, toprağı yalayan bir köpek gördü. Adam, bu köpek de benim çektiğim susuzluğu çekiyor, dedi. Tekrar kuyuya indi. Mestini suyla doldurdu. Ağzıyla tutarak yukarı çıktı ve köpeğe su verdi. Allah bu davranışından dolayı ondan razı oldu ve günahlarını bağışladı.
Sahabeler, "Ya Resulallah, hayvanlara yaptığımız iyiliklerde de bize sevap var mı?" diye sordular. Resulullah, "Can taşıyan her varlıkta sevap vardır" buyurdu. Bu hadis, İmam Buhari tarafından Sahih Buhari'de, İmam Müslim tarafından Sahih Müslim'de rivayet edilmiştir. Bu hadis, Allah'ın rahmetinin ne kadar geniş olduğunu ve merhametin İslam'daki değerini açıkça göstermektedir. Samimiyetle yapılan basit bir iyilik bile, büyük günahların affına vesile olabilir. Aynı zamanda bu hadis, iyiliğin sadece insanlarla sınırlı olmadığını, tüm canlıları kapsadığını ortaya koyar. Hayvanlara merhamet etmenin imanın bir parçası olduğunu vurgular. İslam yalnızca ibadetleri değil, hayatın her alanında yüksek ahlakı yerleştirir. Bu hadisin arkasındaki kıssada Resulullah, sahabelerine iyiliğin her zaman büyük ve gösterişli olması gerekmediğini öğretmiştir. Bazen insanların gözünde çok küçük görülen bir amel, Allah katında terazide en ağır gelen amel olabilir. Rivayete göre bir adam, uzun ve kurak bir yolda tek başına yürüyordu. Güneşin kavurucu sıcağı boğazını kurutmuş, adımları zayıflamış, bedeni neredeyse tükenmişti. Bir kuyu bulduğunda içine indi ve susuzluğu gidene kadar su içti. Kuyudan çıktıktan sonra gözü bir köpeğe ilişti. Hayvan soluk soluğaydı, dili dışarı sarkmıştı ve dayanacak gücü kalmadığı için susuzluktan toprağa yalıyordu. Bu manzara adamın kalbine dokundu. Köpeğin necis olduğunu söylemedi. Yorgunluğunu bahane edip yüz çevirmedi. Az önce yaşadığı susuzluğu hatırladı ve bu canlının da aynı acıyı çektiğini düşündü. İçinden, bu mahlikun benim hissettiğim ıstırabı yaşadığını söyledi. Kalan gücüyle tekrar kuyuya indi. Yanında bir kap yoktu. Bu yüzden ayakkabısını kullandı. Suyun dökülmemesi için ayakkabıyı dişiyle tutarak büyük bir zorlukla yukarı tırmandı. Suyu köpeğin ağzına yaklaştırdı. Köpek içti ve hayatta kaldı. Onu gören hiçbir insan yoktu. Ne bir övgü vardı ne de bir alkış. Fakat Allah gördü. Resulullah, Allah'ın bu davranışı takdir ettiğini ve o adamın bütün günahlarını bağışladığını haber verdi. Sahabeler bu kıssayı duyduklarında hayret ettiler ve "Ya Resulallah, hayvanlara yapılan iyiliklerde de sevap var mıdır?" diye sordular. Resulullah, manası son derece derin bir sözle cevap verdi. Can taşıyan her varlıkta sevap vardır. Bu hadis, Allah'ın rahmetinin yumuşak kalplere ne kadar yakın olduğunu öğretir. Bir kulun kurtuluşu, çoğu zaman hor görülen bir canlıya gösterilen samimi bir merhametten bile gelebilir. Kim kalbine merhameti yerleştirirse, Allah'ın affına açılan kapıyı aralamış olur. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir adam yolda yürürken, insanların geçişini zorlaştıran dikenli bir dal gördü. Allah'a yemin ederim ki bunu Müslümanların yolundan kaldıracağım ki onlara zarar vermesin, dedi ve onu yoldan kaldırdı. Allah da bu davranışından dolayı ondan razı oldu ve günahlarını bağışladı.
Bu hadis, İmam Buhari tarafından Sahih Buhari'de ve İmam Müslim tarafından Sahih Müslim'de rivayet edilmiştir. Resulullah bu hadiste sahabelerine şunu öğretmiştir. İnsanların gözünde basit ve değersiz görülen bir iyilik bile Allah'ın affına vesile olabilir. Böyle bir amel, niyet halis olduğu için Allah katında çok büyük bir değer taşır. Bu hadis aynı zamanda İslam'ın kamu yararını ne kadar önemsediğini gösterir. Güvenli, temiz ve insanlara zarar vermeyen yollar imanın bir parçasıdır. Resulullah, başkalarının güvenliğini korumanın, hatta yoldaki küçük bir engeli kaldırmanın bile Allah'ın sevdiği bir salih amel olduğunu ümmetine öğretmiştir. Bu kıssa, bir kulun en küçük iyiliği bile asla küçümsememesi gerektiğini hatırlatır. Bazen ihlasla yapılan tek bir hafif amel, içine riya karışmış birçok büyük amelden Allah katında daha ağır gelebilir. Abdullah bin Ömer'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir kadın, hapsettiği bir kedi yüzünden azaba uğradı ve bu sebeple cehenneme girdi. Çünkü onu hapsettiği halde ne yedirdi ne içirdi, ne de yeryüzündeki küçük canlılardan rızkını araması için serbest bıraktı. Bu hadis, İmam Buhari tarafından Sahih Buhari'de ve İmam Müslim tarafından Sahih Müslim'de rivayet edilmiştir. Bu hadisin arkasındaki kıssada Resulullah, sahabelerine canlılara karşı davranışlarında son derece dikkatli olmaları gerektiğini sert bir uyarıyla bildirmiştir. Kıssa, Peygamberimiz Muhammed'den önceki ümmetlerden birine aittir. Ancak ümmet için ibret olsun diye Resulullah tarafından aktarılmıştır. Rivayete göre bir kadın bir kediye sahipti. Onu doğrudan öldürmemişti. Fakat bir yere kapatmıştı. Kediye ne yiyecek vermiş ne de su içirmişti. Aynı zamanda onu serbest bırakıp kendi rızkını aramasına da izin vermemişti. Sürekli açlık ve susuzluk içinde kalan kedi sonunda ölmüştü. O kadın yaptığı işi belki büyük bir suç olarak görmemişti. Bir insanın kanını dökmemiş, insanların gözünde büyük sayılan bir günah işlememişti. Ancak Resulullah, zayıf bir canlıya yapılan bu zulmün Allah katında ağır bir azap sebebi olduğunu açıklamıştır. Sahabeler bu kıssayı duyduklarında kalpleri sarsıldı. Allah'ın her şeyi hakkıyla bilen ve mutlak adalet sahibi olduğunu, insanların gözünden uzak, kapalı kapılar ardında yapılan her davranışın bile onun katında hesaba çekileceğini idrak ettiler. Bu kıssadan çıkarılacak ders şudur. Zulüm en küçük ölçüde bile olsa Allah katında karşılıksız kalmaz. Meşru bir gerekçe olmadan zayıf bir canlıya eziyet etmek büyük bir günahtır. Bu hadis, merhametin sadece tavsiye edilen bir erdem değil, yerine getirilmesi gereken bir sorumluluk olduğunu gösterir. Kim bir canlıyı himayesine alırsa, ona iyi bakmakla yükümlüdür. Anlarız ki günah her zaman büyük ve göze çarpan fiillerle sınırlı değildir. Bazen ihmal, ilgisizlik ve terk ediş de Allah'ın gazabına sebep olabilir. Bu kıssa, köpeğe su verdiği için affedilen adamın hadisiyle bir denge kurar. Merhamet affı getirirken, zulüm azabı getirir. Bu hadis, müminin kalbine sağlıklı bir korku yerleştirir.
Böylece insan, hayvanlara karşı bile olsa her davranışında dikkatli olur. Çünkü Allah'ın huzurunda her emanetin hesabı mutlaka sorulacaktır. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İsrailoğulları arasında üç kişi vardı. Biri alacalık hastası, biri kel, biri de kördü. Allah onları imtihan etmek istedi ve onlara bir melek gönderdi. Ardından melek onları iyileştirdi, kendilerine mal verdi ve bir süre sonra tekrar imtihan etti. Bu hadis, İmam Buhari tarafından Sahih Buhari'de ve İmam Müslim tarafından Sahih Müslim'de rivayet edilmiştir. Resulullah bu kıssayı sahabelerine, nimete şükretmenin, emanete sahip çıkmanın ve nimet geldikten sonra gaflete düşmenin ne kadar tehlikeli olduğunu öğretmek için anlatmıştır. Kıssa, İsrailoğullarından üç kişi hakkında olup, ümmet için ibret olması amacıyla Resulullah tarafından aktarılmıştır. Rivayete göre Allah, büyük bir yokluk içinde yaşayan üç kişiyi imtihan etti. Birincisi insanları tiksindiren ağır bir deri hastalığına sahipti. İkincisi tamamen kel olduğu için insanlar tarafından hor görülüyordu. Üçüncüsü ise doğuştan kördü. Allah, kalplerini sınamak üzere onlara insan suretinde bir melek gönderdi. Melek önce alaca hastalığı olan adama geldi ve en çok neyi istediğini sordu. O da güzel bir cilde kavuşmak ve insanların kendisinden uzaklaşmamasını istedi. Melek onu meshetti, hastalığı kayboldu ve kendisine hamile bir deve verildi. Zamanla malı çoğaldı ve büyük bir servete kavuştu. Ardından melek kel olan adama geldi. O da güzel saçlara sahip olmak ve insanların saygısını kazanmak istedi. Allah onu iyileştirdi ve kendisine bir inek verildi. Onun da malı zamanla arttı. Daha sonra melek kör olan adama geldi. Adam, gözlerinin açılmasını ve insanları görebilmeyi istedi. Allah onun da görmesini geri verdi ve kendisine bir koyun verdi. Onun da malı bereketlenip çoğaldı. Aradan zaman geçti. Üçü de zengin oldu. Bunun üzerine melek tekrar geldi. Bu kez fakir bir yolcu kılığında. Önce eskiden alaca hastalığı olan adama gitti ve yolculuğu için az bir yardım istedi. Ancak adam Allah'ın nimetini inkar etti ve malının atalarından kalan bir miras olduğunu söyleyerek yardım etmeyi reddetti. Melek sonra eskiden kel olan adama gitti. O da aynı şekilde nimeti inkar etti ve paylaşmaktan kaçındı. Ardından melek, eskiden kör olan adama geldi. Bu adam büyük bir tevazu ile bir zamanlar kör olduğunu, Allah'ın kendisine gözlerini ve rızkını verdiğini söyledi. İstediği her şeyi alabileceğini, çünkü sahip olduğu her şeyin Allah'ın lütfu olduğunu ifade etti. Bunun üzerine melek ona, malının bereketli kılındığını, diğer iki kişinin ise Allah'ın nimetine nankörlük ettikleri için eski hallerine döndürüleceğini bildirdi. Bu kıssadan çıkarılacak ders şudur. Nimet de bir imtihandır. Her zorlukla imtihan edilen kaybetmediği gibi, her bollukla imtihan edilen de mutlaka kazanmış olmaz.
Bu hadis, şükrün sadece dille söylenen bir söz değil, kalpte bir kabul ve davranışta bir cömertlik olduğunu açıkça ortaya koyar. Nimeti kendi emeğinden bilmek, kaynağını unutmak ve Allah'ı hatırlamamak büyük bir gaflettir. Kıssa bize, Allah'ı en iyi tanıyanların çoğu zaman en zayıf anlarını unutmayanlar olduğunu öğretir. Allah dilerse verir, dilerse geri alır. Bir kulun kurtuluşu malın çokluğunda değil, kalbin doğruluğunda ve Allah'a olan şükründedir. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Biliyor musunuz, gerçek iflas eden kimdir? Sahabeler, bizce iflas eden, parası ve malı olmayan kimsedir, dediler. Bunun üzerine Resulullah şöyle buyurdu. Benim ümmetimden gerçek iflas eden kişi, kıyamet günü namaz, oruç ve zekit ile gelir. Ancak o kişi, aynı zamanda insanlara sövmüş olmanın, iftira atmanın, başkalarının malını haksız yere yemenin, kan dökmenin ve insanlara vurup eziyet etmenin günahlarıyla da gelir. Bunun üzerine yaptığı iyilikler, zulmettiği kimselere dağıtılır. Eğer iyilikleri, üzerindeki haklar ödenmeden tükenirse, bu kez onların günahları alınıp onun üzerine yüklenir ve ardından cehenneme atılır. Bu hadis, İmam Müslim tarafından Sahih Müslim'de rivayet edilmiştir. Resulullah bu hadisi sahabelerin huzurunda, gerçek iflasın ne olduğunu düzeltmek için anlatmıştır. Sahabeler iflası dünya ölçüsüne göre, yani malı ve parası olmayan kimse olarak anlamışlardı. Resulullah ise onları çok daha ağır bir iflasa, ahiret iflasına yönlendirmiştir. Rivayete göre Resulullah soruyla başlayarak sahabeleri düşünmeye sevk etmişti. Onlar insanların alışık olduğu cevabı verdiklerinde, Resulullah görünüşte dünyada başarılı sayılan bir kişiyi tasvir etti. Bu kişi namaz kılıyor, oruç tutuyor, zekit veriyordu. Dışarıdan bakıldığında ibadet ehliydi. Ancak ibadetlerinin arkasında diliyle insanları incitmiş, eliyle başkalarına zulmetmişti. Malı, başkalarının hakkıyla kirlenmişti. Sosyal günahları küçümsemiş, onları ibadetlerine göre önemsiz görmüştü. Kıyamet günü geldiğinde bütün bunlar açığa çıkar. Zulmettiği insanlar birer birer haklarını talep eder. Artık ne dinar vardır ne dirhem. Tek geçerli para birimi sevap ve günahtır. Yaptığı ibadetlerin sevapları, incittiği ve haksızlık yaptığı insanlara aktarılır. Sevapları tükendiği halde davalar bitmemişse, bu kez onların günahları ona yüklenir. İşte o zaman gerçekten iflas eder. İbadeti az olduğu için değil, ahlakı bozuk ve insanlara karşı zalim olduğu için. Bu kıssadan çıkarılacak ders şudur. Allah'a yapılan ibadet, insanlara karşı ahlaktan bağımsız olamaz. Namaz, oruç ve zekit, zulümle, kırıcı sözlerle ve haksızlıkla tamamlanmaz. Mümin, dilini, elini ve tavrını korumakla yükümlüdür. Çünkü kul hakları, ahirette son derece ağır sonuçlar doğurur.
Bu hadis, insanlara ait hakların sadece Allah'a tövbe ile düşmeyeceğini, mutlaka helalleşme ve iade ile telafi edilmesi gerektiğini hatırlatır. Aynı zamanda mümine derin bir korku ve uyanıklık kazandırır. Çok ibadet ettiği için kendini güvende hissetmemesini öğretir. Kurtuluş, yalnızca Allah ile olan ilişkide değil, adalet, dürüstlük ve insanlara karşı merhamette de saklıdır. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah Teala şöyle buyurur. Ben ortak kabul etmeye en çok müstahni olanım. Kim bir ameli yapar da onda benimle birlikte başkasını ortak ederse, onu da amelini de ortağına bırakırım. Bu hadis, İmam Müslim tarafından Sahih Müslim'de rivayet edilmiştir. Resulullah bu kutsu hadisi sahabelerine, her amelde saf ve katıksız ihlası yerleştirmek için bildirmiştir. Hadis, insanların övgüsünü beklemenin ve riyanın ne kadar tehlikeli olduğuna dair açık bir uyarıdır. Resulullah döneminde de bazı kimseler iyilik yapıyor, ancak kalpleri bölünmüş halde bulunuyordu. Allah'tan sevap beklerken aynı zamanda insanların takdirini, övgüsünü ve itibarını istiyorlardı. Bu ameller dışarıdan güzel görünse de Allah katında değerini yitiriyordu. Hadis bize şunu öğretir. Allah, içinde kendisinden başkası için pay bulunan hiçbir ameli kabul etmez. Eğer bir kul karşılığını insanlardan bekliyorsa, o karşılığı insanlardan alır. Allah katında ona bir pay kalmaz. Sahabeler bu hadisten, amelin en büyük düşmanının bozuk niyet olduğunu anlamışlardır. Riya her zaman açık bir gösteriş şeklinde olmaz. Bazen ibadetle övülme arzusu, takdir edilme isteği ya da dindar olarak anılma beklentisi şeklinde gizlice kalbe sızar. Bu kıssadan çıkarılacak en büyük ders şudur. Amelin kabulünün temel şartı ihlastır. İhlas olmadan yapılan ibadet, şekil olarak büyük olsa bile Allah katında boştur. İhlasla yapılan küçük bir amel ise Allah katında çok büyük bir değer taşır. İhlas olmadan yapılan hiçbir amel, ne kadar büyük olursa olsun Allah katında değer taşımaz. Bu nedenle bize, bir amele başlamadan önce, amel esnasında ve amel bittikten sonra niyetimizi sürekli kontrol etmemiz öğretilmiştir. Çünkü başlangıçta doğru olan bir niyet, yolun ortasında ya da sonunda değişirse amel bozulabilir. Bu kıssa aynı zamanda Allah'ın sadece dışa yansıyan hareketleri değil, kalplerin içindekini de hakkıyla bildiğini hatırlatır. Hadis, müminin ihlastan yoksun, içi boş ibadetlere kapılmaması için kalbine sağlıklı bir korku yerleştirir. Bize şunu öğretir. Bir kulun kurtuluşu, çok ama karışık amellerde değil, az fakat tertemiz, yalnızca Allah için yapılan amellerdedir. Ömer bin Hattab'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ameller ancak niyetlere göredir ve her kişiye ancak niyet ettiği şey vardır. Kimin hicreti Allah'a ve Resulüne ise, onun hicreti Allah'a ve Resulünedir. Kimin hicreti de elde edeceği bir dünya menfaati ya da nikahlayacağı bir kadın içinse, onun hicreti niyet ettiği şeydir.
Bu hadis, İmam Buhari tarafından Sahih Buhari'de ve İmam Müslim tarafından Sahih Müslim'de rivayet edilmiştir. Resulullah bu hadisi, hicretin ilk dönemlerinde sahabelerine bildirmiştir. O dönemde birçok Müslüman Mekke'den Medine'ye hicret ediyordu. Dışarıdan bakıldığında hepsi aynı işi yapıyordu. Yurtlarını, mallarını ve yakınlarını terk ediyorlardı. Ancak Resulullah, hicretin Allah katındaki değerinin yolun zorluğuyla değil, kalpteki niyetle ölçüldüğünü açıkça ortaya koymuştur. Müminlerin bir kısmı, hicreti sırf Allah'a ve Resulüne itaat için yapmıştı. Ancak bazıları da dünya menfaati, evlilik ya da başka beklentiler sebebiyle hicrete katılmıştı. Amelleri aynı görünse de, Allah katındaki karşılıkları farklıydı. Resulullah kimsenin adını anmadı, kimsenin ayıbını açığa vurmadı. Fakat kısa ve kesin bir ifadeyle dinin temel bir ölçüsünü yerleştirdi. Doğru niyet olmadan yapılan zahiri amel, Allah katında ağırlık taşımaz. Sahabeler bu hadisten şunu çok iyi anladılar. Niyet, bütün ibadetlerin temelidir. Namaz, oruç, sadaka, hicret ve hatta cihat bile niyetine göre değer kazanır ya da boşa gider. Bu kıssadan çıkarılacak ders şudur. Allah, amelden önce kalbe bakar. İki insan aynı ameli yapabilir. Fakat aldıkları karşılık birbirinden çok farklı olabilir. Bu yüzden büyük küçük demeden her amelde niyeti düzeltmek gerekir ki, bütün işlerimiz ibadete dönüşsün. Kıssa aynı zamanda dünyanın, ibadetin içine çok ince yollarla sızabileceğini hatırlatır ve mümini sürekli uyanık olmaya çağırır. İhlas yalnızca amelin başında değil, sonuna kadar korunması gereken bir emanettir. Hayatın bereketi ve ahiretteki kurtuluş, dışarıdan büyük görünen işlerde değil, kalpte saklı duran dürüst ve samimi niyettedir. İşte Resulullah'ın bizlere aktardığı bu büyük dersler, lafzı kısa fakat manası bütün bir hayatı kuşatan hadislerle bize ulaştırılmıştır. Bu hadisler, kulun kendine dürüstçe bakması için bir ayna gibidir. Yaptığımız ameller gerçekten Allah için mi, yoksa farkında olmadan başka beklentilerle mi yapılmaktadır? Ya da farkına varmadan dünya arzusu ve insanların övgüsüyle karışabilir. Bu hadisle Resulullah bize şunu hatırlatır. Bu din, yalnızca dış görünüşe ve bedensel hareketlere değil, diri bir kalbe, dosdoğru bir niyete ve gizli bir ihlasa dayanır. Küçük ama ihlasla yapılan bir amel, bir kulun derecesini yükseltebilir. Buna karşılık büyük görünen bir amel, riya ve dünyevi amaçlarla karıştığında Allah katında değersiz hale gelebilir. Bu kapanış, niyeti düzeltmenin bir anlık değil, ömür boyu süren bir yolculuk olduğunu da bize hatırlatır. Her gün, her ibadet, her adım ve hatta ağzımızdan çıkan her söz, Allah'ın huzurunda muhasebe ve dürüstlük gerektirir. Çünkü kalp sürekli değişir. Niyet ise çoğu zaman farkına varmadan yön değiştirir. Dileriz ki dinlediğimiz bu kıssalar ve hadisler, hayatımızın koşuşturması içinde bize birer nur olsun. Gaflete düştüğümüzde bizi uyarsın, zayıf hissettiğimizde bize dayanak olsun. Allah, ihlasla yaptığımız küçük amelleri dünyada yardımına, ahirette ise kurtuluşumuza vesile kılsın. Şimdi bu sohbeti, kalplerimizi ve niyetlerimizi doğrultması için Allah'a kısa bir dua ile tamamlayalım.
Allah'ım, senden her sözümüzde ve her amelimizde ihlas diliyoruz. Sapmayan dosdoğru bir niyet, senden başkasına bağlanmayan bir kalp nasip et. Allah'ım, yaptığımız bütün amelleri kabul eyle, eksiklerimizi bağışla ve bizi Resulullah ile salih kullarınla birlikte haşret. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh.